Merhaba, benim adım Rafael.
Merhaba, ben Ezgi.
Merhaba, benim adım Rahel.
Bugün size birkaç soru sormak istiyoruz.
Kimse seni sevmiyor gibi mi hissediyorsun?
Suçlu mu?
Üzgün mü?
Yalnız mı?
Biliyor musunuz artık böyle hissetmenize gerek yok.
Kutsal kitapta ne yazıyor biliyor musun?
1. Yuhanna 4:8.
Tanrı sevgidir yazıyor.
Onun için de İsa bir bebek olarak dünyaya geldi.
Tanrı seni de beni de seviyor.
Suçlu hissetme.
Yalnız hissetme.
Çünkü sen Tanrı için çok değerlisin.
Dünyada tek sen olsaydın İsa yine de gelirdi dünyaya.
Doğuş Bayramınız kutlu olsun.